Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, abimle birlikte Brawl Stars oynayacağız. İstersen abi başlayalım mı?
Başlayalım arkadaşlar.
Hadi. Hadi.
Ee, soygunun etkinlik haritasında sizlerleyiz.
Hadi hazır.
Spike'la oynayacağım.
Evet, Carl oynayacağım. Bunu yeni keşfettim.
Carl'la giriyor.
Carl'la.
Evet, aslında Spike, Daryl ya da Bull tanklarla giriliyor ama oyuna.
Çok iyi oynuyor.
Bakalım, değişik bir şey deniyoruz şu anda.
Hayır, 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 hayır. Ya böyle bir şey olamaz ya. O adam olmasaydı orada ya.
Evet, ölmemeyi bekliyorum.
Sen öldün mü abi?
Hayır, ölmedim, ölmedim, ölmeyeceğim.
Ben seni öldüm sandım.
Hayır. Evet, keşke ultiyi düzgün kullanabilseydim.
Ana tam ulti kullan.
Evet, baya baya karşı tarafı indirdik.
Tam ulti kullanamadım ki.
Bizim tarafa da yoğun bir çalışma var inşallah.
Ama bizim taraf. Aha.
Evet, bitirdiler. Bir anda bitirdiler arkadaşlar.
Deneyeceğiz. Kazanacağız bunu.
Yeni e, hesaplaşma haritası geldi.
Alır. Oo.
Bir kez daha oynayalım.
Bir kez daha değil.
Yani burada kasmayı öğreneceğiz inşallah.
İyice kasacağız iyice.
Ya da sizlere yararımız dokunmasını göstereceğiz.
Arkadaşlar bu haritada en iyi Carl ve Spike gidiyor.
Evet.
Bu da benden bir bilgi olsun. Bak abi görüyor musun? Hemen bak canı azalıp çok azalıyor. Ama bak bitirdi.
Bitirdik arkadaşlar.
Carl, Carl ve Spike birleşince böyle oluyor.
Ee, o bugün altı yüz yapıp Spike'ı kapatmayı düşünüyorum videoyu.
Ben on dört on beş rütbe yapacağım Carl'ı.
Aynen. İnşallah. Bu hesapla da sık sık videolar gelecek inşallah.
İnşallah. Amin. Bari sen kalsaydın Burak Pamuk.
üç kişi gidiyoruz. Evet, yine üç kişi gidiyoruz.
Adamlar iki kişi mi gitti?
Evet.
Göremedim adamlar da. Aldık.
Daha demin win aldık. Siz de gördünüz. Şimdi bir daha gidiyoruz. Bir kere daha. üç kişi de gidebiliriz ama birimizin şeyle alıp e, kasayı koruması daha mantıklı gibi. Yani ben öyle düşünüyorum.
Ya, Tiki yaptı.
Tik var yanımızda.
Oo, iki kişi.
Hop.
Kaç takımda da. Ay. Ay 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 ay.
Karşımızda tik olması biraz. Tik'in ultisi bitirdi bizi. Öndeyiz karşı takımdan ama bir an önce geçsek karşı tarafa iyi olur gibi.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır.
Hop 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 hop.
Oy, o neydi ama ya. Olmadı ya.
Evet, kesin yenildik.
Hayır.
Düşünüyorum. Yenildik, evet evet. Yenildik yani, öyle düşünüyorum.
Niye oradaki tik de hiçbir şey yapmıyor ki ama ya. Bizim suçumuz değil ki, o tik hiçbir şey yapmıyor orada.
Yenildik arkadaşlar.
Tik bir işe yaramıyor ki.
Ultisi gelmeden öldüreyim dedim ama.
Ölmüş adam.
Yenildik, evet.
En doğru.
Yenildik yenildik. Bence zorlamayalım.
Gene sınırlar.
Yenilgimizi kabul edelim. Evet.
Yüzde bir var. Bak bitmedi.
Yenildik arkadaşlar.
Ama kazanacağız.
Yine tekrar tekrar verelim. Bugün altı yüz yapmadan
Tekrar veremiyor muyum ya? Hep çıkış yazıyorsun bunda.
olsun.
Bir kere bile tekrar veremedim.
altı yüz yapacağız inşallah.
Oo, iki tane spike var. Hepimiz şu an öne gidiyoruz.
Evet. İki spike olmanın avantajları gibi bir şey deniyoruz şu anda. Gibi gibi yani.
Aldık.
Evet, bence de aldık.
De.
Aldık aldık, evet.
De. Bu kadar erken bitiren hiç.
İki spike olmanın avantajları. Tekrar ver istersen.
Ve bir kal. Ben tekrar veremiyorum.
Çıkış. Direkt çıkış yazıyor. Aynen aynen.
Çıkış verilmiyor ki.
Bunu fark ettim arkadaşlar.
Tekrar verilmiyor. Çok saçma.
Aynen.
Bunda da tekrar verilmesi lazım.
Bence de.
Belki ben vermek istiyorum.
Evet, keşke bir tane daha gelseydi şey.
Hepimiz gidiyoruz ya.
Spike.
Buradan iki kişi gidiyor. Bak biri.
Hop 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 hop.
Anam. Bu Frank'ten bıktım artık ya. Bıktım bu Frank'lerden.
Dynamike'ımızın işe yaraması keşke işe yarasa. Keşke.
O aldım ben aldım. Oy. Aldım öldüm. Hadi hadi. Hadi Dynamike. Oo, yenildik.
Evet. Çok çabuk bitirdik. Neden? Dengesiz bir oyun oynuyoruz.
O Dynamike olmasaydı onun yerine bir tane Carl ya da Spike olsaydı yenerdik.
Yanımıza adam almamız lazım. Arkadaşlarımız da yok. Çünkü geç bir saatte çekiyoruz. O yüzden aynen bu saatlerde kimse oynamıyor genellikle.
Bu saatte kimse oynamaz.
Kulüpte boş gezenler oynuyor şu anda. Böylesine. Üç kişi girmemiz biraz aptallık. Aptallık yaptık şu an.
Hayır, ne yaptın?
Kesin bir aptallık.
Ne yaptın? Hayır, öl. Öyle ulti kullandın mı abi?
İyi, iyi harcadık karşı tarafı. Bir kez daha gitsek.
Orada Dynamike var. Ya bak ya.
Bir kez daha gitsek. Keşke, çok çok güzel, çok güzel.
Niye açık gidiyorsunuz ya?
Evet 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 evet. Aldık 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 aldık.
Ay. Ben gelene kadar alıyorsunuz ha. Bir dilim de bana bıraksanız ne olacak?
Evet. altı yüz, altı yüz <laughs> olacağız galiba arkadaşlar.
O on dört oldum ben.
Haydi başla. Hafif internet sıkıntın var galiba senin.
Yok şu an bitti.
Heh, tamam.
Şu, şu an yok. Bak bu elde hiç internet sıkıntı yok.
Bazen bu saatlerde pek, yani gece vakitleri pek iyi oyuncular gelmiyor ama Bu harita güzel arkadaşlar.
Harita güzel harita.
Ne diyeyim yani, aynen öyle.
Oo, of of.
Shelly, Shelly de güzel.
Geçelim.
Aynen bayağı, bayağı iyi geldi. Acayip hasar verdi bana.
Ben öldüm.
Daha doğrusu tek attı gibi bir şey oldu.
Bana iki attı.
Aynen öyle, bana tek attı gibi bir şey oldu.
Bana tek atamaz o arkadaş. Arkadaşım keserim beynini. Ama ulti kullanmasaydın iyiydi.
İyi hasar verdik ama keşke bizim kasayı koruyabilsek. Daha da çok hasar verebilsek demeye kalmadı.
Ama adam koruyamıyor ki. Adam yüz on iki şart.
Evet evet evet, evet. Bayağı bir hasar aldık.
O hadi hadi hadi.
Kasaya kasaya hasar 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 aldık.
Ay dondu.
Öldük. Evet evet.
Ya.
Beceriksiz. Bayağı bir beceriksiz. Bayağı bir beceriksiz oyun sergiledik.
Hayır o değil o. Hani bizim adamımız var ya. Adam yüz yirmi ikilik canlı adama vuramıyor.
Beceriksiz bir oyundu.
Adamın yüz yirmi iki canı var, vuramıyor işte, vuramıyor. Oo, karşı takımda da kar var.
Bizi iki kişi karşılayacak galiba.
Oo, of of of, aldık burayı, aldık.
Hayır, bir kişi karşıladı.
Aldık.
Evet, inşallah inşallah.
Hadi.
Yine üç kişi giderse çok güzel.
Hadi. O sonradan gelsin.
Frank arkamızdan gelsin.
Frank gelmesin ya, orayı korusun Frank.
Frank gelsin. Gelsin, bence gelsin.
Hayır.
Çok lazım. Evet evet, şu an hayır ya.
Frank, Frank. Hayır ya. Hayır diyor. Frank orada kalsaydı.
Hmm, sonuna kadar geliyoruz.
Frank niye orada kalmadı?
Sen bir değiştirsene şunu. Neyse tamam ya. Hadi başlayalım arkadaşlar. Carl'la başladık yola. Carl ve Spike'la devam edeceğiz. Evet.
Oo, ekranı var.
Başladık. Evet. Bul.
İki kişi yaptı, iki kişi yaptı.
Direkt başladık arkadaşlar.
Oo, Shelly.
Şu ee, Dynamike'ın bu aksesuar şeyinin Allah belasını versin.
Şurada bir şey var. O değil de arkadaşlar ya. Şu şeyin göktaşı var ya.
Bitti ya. Yani bitirdiler. Orayı bitirdiler ya. Çok saçma bir olay şu anda yani. Gerçekten orası bitti. Bitirdiler ya. Yani
Öyle bir aksesuar olmaz ya. Her yere dağıtıyor.
yanımıza adam almazsak oynayamayacağız galiba.
Oo, hileci kimmiş lan?
Yani bir kulüpten birini aldık ama tanımıyoruz. İnşallah hazır verir. Evet verdi.
Hadi.
Evet bakalım arkadaşlar.
Hileci sen arkada kal. Oo, spike var.
Hop, geçtik. üç kişi gittik arkadaşlar.
Ya burada gene bir şey var.
Tara tara tara.
Tamam mı? Of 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 al.
Git saçını tara diyerekten bize.
Hayır hayır hayır.
yirmi ikiye yirmi bir, on beşe beş yenildik.
Uh.
Ben saldım maçı, yenildik. Yine yenilmeye başladık arkadaşlar. Yine altmışlara kadar düştüm. Böyle giderse oynamayacağım. Yani söyleyeyim.
Başlayalım arkadaşlar. İkimiz gittik direkt. Kimse yok galiba. Kimse. Aksesuar basmayı unutmuşum. Aldık. Aldık arkadaşlar. Aldık. İşte bu. Keşke maçları arka arkaya alabilsek. De. Ama alamıyoruz.
Keşke, keşke aynı karakterleri alabilsek ya.
Yo yo hayır yani.
Bu oyunda.
E,
Öyle iyiydi.
aynı karakterleri alırsak çok saçma bir şey olur arkadaşlar.
Oo.
üç kişi gidiyoruz. Oraya da iki kişi. Aa, El Primo saldı.
Oo, üç kişi gidiyor. Hadi hadi hadi.
El Primo saldı. Evet evet evet. Çabuk çabuk çabuk.
Aldık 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 aldık.
Çabuk çabuk çabuk.
Aldık, bura bizde.
Aldık gibi düşünüyorum. Evet hocam. Aldık. Evet arkadaşlar başladık hızlı hızlı kasmaya inşallah. Bu sefer hızlı hızlı kasacağız.
Devam.
Hop terk etti bizi.
Hazır.
Olsun olsun. Hazır verelim. Bizi terk etti.
Lazım bitiyor.
Takım arkadaşımız.
Lazım hazır.
on dakikada olmuş arkadaşlar. Videoyu da uzun tutmayı düşünmüyorum ama e, altı yüz yapmadan da bırakmayı da düşünmüyorum.
Bitirdik burayı. Aldık tamam.
Yani. Evet. Evet inşallah altı yüze kadar iki tane yenilmeden bir maç yapabiliriz. Ya da iki tane diyorum. üç, üç mü ne? üç maç dayanabilir inşallah. Şarjımız. İstersen şarja taksın.
Şarjda takılmış. Aman ya. Olmazsız.
Evet.
Şimdi kazandık.
üç maç dayanabileceğizmiş gibi düşünüyorum.
İyi. İki maç daha yapalım.
Bir maç, bir maç kaldı arkadaşlar.
İki maç.
İki maç gibi bir şey işte. altı yüz yapıp salacağım demiştim.
Arkadaşlar bu arada benim beş binde mega kutu açacağım.
beş bin mega kutu açacak.
Size söyleyeyim. Hayır hayır gitme. Niye gittin? Beni niye bıraktın burada?
Biz gittik, yetiş bize.
Geliyorum. Aa.
Hayır, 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 hayır.
Kim var burada?
Hayır, onu beklemeyeceğim, onu beklemeyeceğim.
Geldim geldim. Dur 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 dur. Ben burayı taradım abi. Taradım taradım. Tara tara tara.
Evet, hadi hadi alın orayı. Evet, başladık geri. X yedik. Yine başladık.
Ben biraz geç atladım, onlarla beraber atlayamadım. üç kişi gittik. Evet.
Uf.
Orada bayağı bir kişi bizi. Ama iyi hasar verdik arkadaşlar. Karşı tarafta Colt, Allah Allah Colt belanı versin.
Şuraya. Ben şuraya kaçacağım.
Colt başımızın belası Colt yine orada. Jackie ve Dynamike orayı koruyorlar.
Burada kol.
Dynamike karşıya geçecek.
Burada kol var.
Birimiz Allah rızası için gidip orayı bir alabilir mi?
Ben buradayım.
Yani gerçekten
Aha bitti. Dynamike ulti atmasaydı alamazdım.
arkadaşlar kasılmıyor ya. yirmi seksende yirmi seksende kaldık.
Dynamike yüzünden
Şu seksende kaldık arkadaşlar. yirmi kupa lazım. Evet başladık. Hop, Barley var da Barley. Abi üç kişiyi nasıl alabiliyor ya? Bitirdi abi ya. Ya bitirdi ya. altı yüze taktım arkadaşlar. altı yüz yapmadan kapatmayacağım. İsterse kaç eksi olursa olsun. İsterse zaman uzasın, bana ne. Kapatmayacağım. Aldık maçı. seksen iki. Hadi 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 hadi. Hazır bir çabuk. Biraz seri. Biraz seri oynasak iyi olur. Çünkü saat bayağı, yani bayağı bir gecik, gecikmeye başladık. Yarın
şu an saat on bir on üç geçiyor.
Zoom, E B A filan fistan.
on bir on üç geçiyor şu an.
Online ders filan fistan derken yine yarın iki video gelebilir. Arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. iki de gelebilir, üç de gelebilir. Ee, sabah öğle ikindi. Sabah öğle akşam gibi videolar gelebilir. Bir maç daha son maç gibi bir şey gibi gözüküyor. İnşallah nazar değdirmezsem. Şom ağzımla. Öyle gözüküyor. Ama tiki nedir ya? İnşallah koruyabilir. İnşallah. üç kişi gidiyorlar.
Oo.
Çok zor. Ama kolay alabilir miyiz bilmiyorum. Arkadaşlar bayağı bir zor ya.
Burada aha.
Bitti, bitirdi adamlar bayağı. Adamlar bitirdi, bitirdi, bitirdi. Hayır, çabuk biraz hızlı.
Uf, uy, ah.
Yes. İşte bu arkadaşlar.
Yes, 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 yes.
sekize iki. Evet, son iki kupa.
Son iki kupa.
Aynen. Son iki kupa.
on beş, ben ondan
Senin de iki kupa. İnşallah alabileceğiz.
İkimizin de aynı.
İnşallah.
İnşallah iki kupa alırız ve Videomuzu burada sonlandıralım. Çünkü saat yirmi üç on beş.
Aynen. Yani on bir oldu ve videomuz da on dört dakika, bayağı bir uzadı arkadaşlar. Yani öyle böyle değil, bayağı bir uzadı bir dakika.
Ah tamam kazandık.
Evet, aldık arkadaşlar.
Yes.
Sonunda yirmi iki bin bu Spike'la bir sürü videolar gelecek.
Kazandık. on
Size söz verebilirim.
on beş rütbe yaptım ben ya.
Evet, on bin kırk altı kupa yaptık. Bugünlük bizden bu kadar.
dört bin sekiz yüz dört bin sekiz yüz otuz yedi yaptım ben.
Ee, size iyi akşamlar diliyoruz. Videoya abone olup like atmayı, şey kanala abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Yorum.
İyi günler.